Sevgili yol arkadaşlarım merhaba, ben Yücel Hakan Uzunöz. Geçen hafta hatırlarsanız maskelerimizi çıkartmak ve özgürleşmek demiş, o noktada bırakmıştık. Maskelerimizi çıkarttık. Nispeten kendimizi özgürleştirdik ama bir karmaşa yaşamadık mı? Yaşadığımız karmaşa neydi? Ana kadar hep başkaları için bir şeyler yaparken maskemizi çıkartınca kendimizle baş başa ve yüz yüze kaldık. Sormadık mı o zaman kendimize, ya benim varoluş amacım neydi? Ben hep çocuğum için, hep eşim için, hep ailem için, hep annem babam için, hep çalıştığım kurum için faydalı olmak adına kendimden verdim. Kendimden vazgeçtim. Şimdi kendimle baş başayım. Evet, kendinizle baş başa kaldığınızda lütfen şu tanımınızı tekrar yapın. Benim varoluş amacım ne? Yani yaşam fonksiyonlarını yerine getirebilmek için nelere ihtiyacım var? Evet, siz mutlu olursanız çocuğunuz, eşiniz, aileniz mutlu olur. Siz kendinize fayda sağlıyorsanız çocuğunuza, ailenize, iş yerinize fayda sağlarsınız. Ve bu hiçbirimizde de farklı değil. Özünde baktığınızda. Misyonumuz hepimizin aynı. Birinci tanımımız yaşadığımız süre içerisinde elimizdeki imkanlar ve koşullar çerçevesinde en iyi versiyonumuzla yaşamaya devam etmek. Nesillerimizin sürekliliğini sağlayacak şekilde yaşam kurgumuzu yapabilmek ve yaşadığımız anda var olduğumuzun hayattaki izlerini oluşturabilmek. Bundan sonrası zaten farklılaştığımız nokta, ayrıştığımız nokta, her bireyin birbirinden ayrıştığı nokta vizyon tanımımız içerisinde. Arzu ederseniz vizyonla da ilgili önümüzdeki hafta sizlerle yine birkaç kelime, birkaç görüş paylaşmak isterim. Görüşene kadar sağlıkla, mutlulukla kalın ve andaki en iyi versiyonunuz olarak yaşadığınız farklılıkların farkına varın. Unutmayın ki her farkına vardığınız farklılığınız sizin mucizeniz. Sağlık ve mutlulukla kalın. Görüşmek dileğiyle.